Hadi oğlum at hadi topu, at bana topu, at hadi.
Tamam baba tamam, sıkı tutun şimdi, atıyorum.
At oğlum, havada tutacağım o topu hadi.
Tamam babacım, tut, geliyor. Eyvah babacım, tutsana topu.
Aha olamaz, evin camını kırdı.
Eyvah babacım, zengin amcanın camını kırdı top, gördün mü ya?
Evet oğlum ya, gördüm, gitti cama geldi, iyi mi?
Ne yapsak baba acaba, kaçsak mı ya?
Yok oğlum ya, topumuzu almadan nereye gidiyoruz? Allah Allah, zenginden bir özür dileriz, anlayışla karşılar bence bizi.
Anlayışla mı karşılar hiç sanmıyorum ya.
Ne oluyor burada ya? Hı? Bu ne böyle? Hayvan herifler camımı kırmışlar.
Babacım zengin amca bizi hiç anlayışla karşılayacak gibi gözükmüyor ya.
Ee, şey evet, pek anlayışla karşılamayacak galiba. Zengincim rica etsen topu atar mısın ya?
Bak bak şu terbiyesize bak, bir de topunu geri istiyor. Önce benim camımın parasını ödeyeceksiniz. Yoksa topunuzu keserim sizin.
Ne? Topumuzu mu kesersin?
Aynen öyle. Topunuzu istiyorsanız camın parasını ödeyeceksiniz.
Bak bak sen şu işe ya. Ödemezsek ne olurmuş?
Eyvah babacım, ne yapıyorsun? Adamın duvarlarını da yıktın bir de.
Ee, ne yaptığını sanıyorsun sen? Bir de gelmiş evimin duvarlarını yıkıyor. Seni Kerem komisere şikayet edeceğim, görürsün. Hapse attıracağım seni. Ayrıca ben çok zenginim. Görürsünüz. Elinizdeki her şeyi alacağım sizin.
Allah Allah, bak bak sen şu işe. Biz de süper kahramanız. Senin ağzını burnunu kırarız.
Ya zengin amca, baba durun ya, kavga etmeyin artık. Allah Allah, altı üstü top cama çarptı ya.
Babacım ne oluyor burada ya? Bu pis fakirler sana bir şey mi diyor yoksa? Sıkıntı varsa çözelim yani.
Ee, rüzgara bak, pis fakirler diyor bize. Ulan senin var ya şimdi.
Oğlum bakın, ağzınızı burnunuzu kırarız. Verin şu topu gidelim.
Önce camımın parasını ve bahçe duvarımın parasını verin.
Hayır, siz bizim topumuzu vereceksiniz önce.
Eğer hemen paramızı vermezseniz sizin topunuzu burada patlatacağım şimdi.
Bence de patlatalım gitsin babacım. Bu fakirlerin parası yoktur zaten. Ödeyemezler şimdi.
Evet evet doğru söylüyorsan pis fakirler.
Ulan ulan size o topu patlatın var ya, ben de sizin kafanızı patlatırım.
Aynen öyle, biz süper kahramanız. Sizi çok pis döveriz, çok.
Hadi gelip densenize hadi.
Hadi oğlum, ağızlarını burunlarını kıralım şunların.
Tamamdır babacım, hadi. Hop durun bakalım, ne oluyor burada? Bu bahçe duvarına ne oldu he?
Şu pis fakir kırdı ya Kerem komiser, kırdı. Camımı da kırdılar, top attılar.
Kerem komiser, onlar da bizim topumuzu geri vermiyorlar ya.
Evet Kerem komiser, bir şey söyle şunlara. Eğer topu geri vermezlerse ağızlarını burunlarını kıracağım onların.
Hop hop hop, sakin olun. Kimse kimsenin ağzını burnunu kırmıyor. Anladınız mı beni? Fakir, sen gelip camlarını kırmışsın. Sonra bir de utanmadan bahçenin duvarını kırmışsın.
Ama Kerem komiser bize pis fakir dedi bu.
Evet Kerem komiser ya, biz normalde topumuzu isteyip gidecektik sadece.
Evet, ayrıca bize hayvanlar dedi, öküz dedi.
Ne yapayım Kerem komiser ya, camımı kırdılar ne diyeyim? Allah Allah, Canım arkadaşım mı diyeyim, prenses mi diyeyim?
Şimdi ikiniz de bana bakın. İkiniz de haksızsınız. Siz gitmişsiniz toplarını vermemişsiniz. Siz de duvarı camı kırmışsınız. Ayrıca siz adamlara hakaret etmişsiniz yani.
Ya ne yapayım Kerem komiser, camımı kıran adama Allah Allah ne diyeyim ki ben? Eline sağlık, iyi yapmışsın mı diyeyim Kerem komiser?
Haklısın ama hakaret etmene de gerek yok yani.
Aynen öyle, terbiyesiz seni. Tüh tüh. Annesi terbiye vermemiş buna Kerem komiser. Arkadaşlar siz de bizim gibi süper kahraman olmak istiyor musunuz? Eğer kanala abone olup videoda like atarsanız belki süper kahraman olabilirsiniz. Hadi bakalım, bekliyorum.
İkiniz de konuşup anlaşacaksınız. Kavga çıkmayacak, anladınız mı beni? Eğer kavga ederseniz ikiniz de hapse atarım.
Eee ne yapacağız o zaman Kerem komiser? Ben camımla duvarımın parasını istiyorum.
Ben de topumu istiyorum Kerem komiser.
Ne uzattınız be? beş liralık topunuza başlatmayın şimdi.
Bana bak fakir, üç gün içinde duvarın ve camın parasını ödeyeceksin. Zenginler de şimdi sana topu geri verecekler.
Of tamam tamam, alsınlar toplarını ya.
İyi tamam, topumuzu alalım sonra ödeyeceğiz.
Hadi bir daha kavga ettiğinizi görmeyeyim. Yoksa tutuklarım sizi.
Babacım ne yapıyorsun? Bu kutu da ne böyle? Çok kötü kokuyor bu. Ey, ne bu böyle?
Şş oğlum çaktırma çaktırma, bu bizim intikamımız.
Ne intikamımız baba ya? İntikamımız neyse gerçekten çok pis kokuyormuş. Bu ne böyle?
O fakir ailesinden intikamımızı alacağız oğlum. Süper kahramanlar diye kendilerini bir şey sanıyorlar. Biz de zenginiz.
Nasıl intikam alacağız baba ya? Ne diyorsun anlamıyorum. Bu pis kokulu şeyle nasıl intikam alabiliriz ki?
Şimdi gideceğiz bu kutuyu onların kapısının önüne bırakıp geleceğiz. Onlar da kargo geldi sanıp içeri alacaklar. Sonra bir güzel kutuyu açacaklar.
Eee sonra ne olacak babacım? Ne var ki bu kutunun içinde?
Bu kutunun içinde şey var oğlum. Ee, şey var.
Ne var babacım? Söylesene ya, çıldırtacak mısın beni?
Oğlum ben bunun içine kaka mı yaptım? Kaka var bunun içinde.
Ne? Ne diyorsun sen babacım? Kafayı mı yedin sen? Karton kutunun içine mi yaptın yani?
Evet oğlum, Allah Allah, intikam soğuk yenen yemektir. Bizimki biraz soğuk değil de kokulu oldu ama olsun.
Ya baba pislik misin ya? Of, midem bulandı ya.
Bu fakirlerin bize para vereceği yok oğlum. Bir şekilde intikamımızı almamız lazım. Bunun altında kalamayız yani. Onlar topunu aldı gitti. Bizim camımız ve duvarımız hala kırık. Böyle olmaz yani. İşte bekle bakalım sen fakir bey, bekle. Benim camımı kırmak ne demekmiş göreceksin. İşte paketimizi bıraktık. Görürsün sen şimdi fakir, görürsün.
Aa, bu ne böyle burada ya? Kim bıraktı acaba bunu? Allah Allah, neyse içeri alayım bari.
Babacım bu kutu ne böyle ya? Allah Allah, nereden çıktı bu?
Nasıl yani? Sen söylemedin mi bunu? Ben de sen internetten bir şey aldın sandım. Ondan geldi sandım.
Yok baba ya, ben hiçbir şey almadım. Allah Allah, nereden çıktı acaba bu? Gerçekten çok gizemli bir kutuya benziyor. Acaba içinde ne var?
Bilmiyorum ki ya, acaba birisi bomba mı bıraktı kapımıza, ya patlarsak?
Yok babacım ya, o kadar da değil, çüş yani. <laughs> Ayrıca biz süper kahramanız. Patlasa bile bize bir şey olmaz ki.
Doğru söylüyorsun ya. <laughs> Biz süper kahramanız. En iyisi açalım bakalım şunu. Ne varmış içinde?
Evet evet babacım, hadi açalım şunu, ne varmış içinde görelim.
Evet, açalım bakalım. <laughs> İnanmıyorum. Bu da ne böyle?
Babacım sanırım sanırım bu bir bok.
İnanmıyorum ya. Birisi bize kakasını göndermiş. İnanmıyorum.
Çok iğrenç bu ya, çok iğrenç, kusacağım şimdi babacım ya.
Kim böyle bir şey yapar ya? Kim yaptı bunu? Arkadaşlar bunu bize kim yolladı? Kim yaptı bunu? Biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın ya. Ondan intikamımızı almamız lazım. Eğer bunu yapanı biliyorsanız yorumlara yazmayı sakın unutmayın. İntikamımızı alacağız ondan.
İnanmıyorum babacım ya. Oo. <coughs> İğrenç ya.
Bunu bize yapabilecek tek bir kişi var. O da zengin.
Onlar artık fazla olmaya başladı babacım. Kusturdular beni resmen.
Aynen öyle evladım. Onlardan intikam alma zamanımız geldi de geçiyor bile. Gelip onların ağzını burnunu bir güzel kıralım.
Aynen öyle babacım. Sonra da bütün paralarını alalım, zenginlikleri de gitsin. Bakalım fakirlik nasıl oluyormuş öğrensinler.
Aynen öyle oğlum. Doğru söylüyorsun. Zenginiz zenginiz diye hava atıp duruyorlar. Bakalım fakir kalınca ne yapacaklar?
Hadi gidelim babacım. Ağızlarını burunlarını kıralım şunların.
<laughs> Şuraya bak Rüzgar, şuraya bak, geliyorlar işte.
Suratlarına bak babacım ya, yemyeşil olmuş. Kesin tiksindiler, kustular evin içine.
İşte oğlum şuradalar.
Tamam babacım, hemen dört kola dönüşüyorum.
Evet, şimdi söyleyin bakalım. Önce hanginizi dövelim?
Ya da ikinizi aynı anda mı dövelim? Söyleyin bakalım.
Ne oldu, bir yüzünüz düşmüş. <laughs> Sanki bir kaka görmüş gibisiniz.
Sizin yaptığınızı biliyorduk işte. Şimdi çok pis döveceğiz size.
Aynen öyle, yaptığınıza pişman olacaksınız.
Siz bizi hayatta dövemezsiniz. Biz çok zenginiz.
Babacım ikisi de hayvan gibi uzaylıya benziyorlar. Aa, bizi döverler mi acaba ya?
Yok yok oğlum, çaktırma. Eğer güçlü görünürsek korkar giderler.
Demek dövemeyiz he? Demek zenginsiniz. Şimdi sizin ağzınızı burnunuzu kıracağız, sonra da bütün paranızı alacağız.
Aynen öyle.
Babacım ne diyor bunlar ya, ne diyor?
Yok yok oğlum ya, yapmazlar herhalde öyle bir şey değil mi ya, yapmazlar.
Ee, al sana.
Ee, hayır babacım, iyi misin?
Nasıl iyi olayım oğlum? Hayvan herif nasıl vurdu görmedin mi? Nevrim döndü resmen. Çok pis vurdu bana.
Eyvah, beni de dövecekler şimdi babacım.
Aynen öyle. Seni de ben döveceğim Rüzgar Efendi.
Ardacığım, canım kardeşim, dur ya, bence anlaşabiliriz seninle, ne dersin?
Bence de anlaşabiliriz. Bize bütün paraların yerini söyle, anlaşalım.
Hayır oğlum hayır, dur, sakın söyleme.
Tamam tamam, söyleyeceğim söyleyeceğim.
Ulan Rüzgar, senin yüzünden düştüğümüz hallere bak, kıyafetlerim bile gitti. Fakir kaldık.
Baba ne yapsaydım ya, ben de senin gibi dayak mı yeseydim? Allah Allah, hep senin suçun zaten, gittin onlarla kavga ettin. Allah'tan yerini söyledim diye kıyafetlerimi bıraktılar ve beni dövmediler.
Of Rüzgar ya, of, nasıl çocuksun sen, hemen sattın beni. Tuh sana tuh.